Selamlar, Ben Tlade. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız oldu. Ee, ben kayıttayım sanıyordum. Birkaç stack odun topladım. Şuradan topladım hatta, gösterebilirim. Hatta gelin göstereyim. İnanmayanlar olur. Gerçi odunun lafını yapacak olduğunuzu düşünmüyorum ama yine de şöyle göstereyim. Kayıt arkadaşlar, kaydı açtım ama ayarlamayı yanlış yaptığım için kayıt bozuk çıktı. Bu yüzden şurada gördüğünüz gibi eşyalarımı atmışım hatta. Bir daha atacağım şimdi. Gelme bana. Buraları kestim. Gördüğünüz gibi geride ektim. Arkadaşlar bu bölümdeki amacımız ev yapmak ve kendimize barınabilecek bir alan oluşturmak, işin özeti. Kısa bir bölüm olacak. Çok uzun bir bölüm olmayacak. Zaten odunları da topladım. Ondan dolayı kusura bakmayın bu arada. Göstermek isterdim kaydı size ama maalesef bozuk çıktı. Arkadaşlar şu tepeye kurulalım diyorum. Gece oluyor. Şuradan bir bakayım. Nereye kurulabiliriz? Karma. Şu tepeye kurulup hem şu manzarayı içimize alabiliriz aslında. Bakalım bakalım. Güzel. Demirimiz var mı? Hiç demirimiz kalmadı değil mi? Hepsini zırhımızı harcadık. Bir maden yapmamız gerekecek. Maden serüvenimiz olur büyük ihtimalle bu bölümde. Kısa bir maden serüveni. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben çok hızlı bir maden yapayım. Siz oraları hızlandırılmış bir biçimde izleyin. Maden ihtiyacımızı da karşılayalım bu bölüm üzerinden. Bir balta yapacaktım, kazma yaptım yine. Elim ayağıma niye dolaşıyor benim ya? Heh. Şöyle yemeğimiz falan var zaten. Kazmamız var. Şöyle alalım ürünlerimizi. Meşale yapacağım birazcık. Hı, oyun oynayamıyorum ya. Elim ayağıma dolaşıp duruyor sürekli. Evet, şimdi meşaleyi de alalım. Şöyle kalkanım. Kalkanım burada. Bunu al önce. Şunu al. Bir uyuyalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi serisinden bir madene gireyim. Siz oraları hızlandırılmış bir şekilde, şekilde izleyin. Hadi bakalım. Devam.
Şimdi arkadaşlar şey, ev için birazcık taş toplayacağım. Belki zemini için falan taş kullanırız diye. Biraz buradan kırık taş topluyorum. Aa, spawner bulduk beyler. Allah kahretsin. O nereden geldi lan? Şaka gibi ya. Oğlum nasıl la? Çok kötü oldu bu be. Ya çok da güzel demir falan bulmuştuk. Abi şaka gibi. Gerçekten kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Yani bir beş bölüm çıkartmak isterdim bu seriden. Çok da bir şey yapamadık. Daha yerlerimizin başındaydık. Böyle bitmemesi gerekiyordu. <laughs> Ama bitti, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, finali de böyle yapmış olduk. Kısa bir seri oldu. Bunun telafi serisini yaparız ilerleyen süreçlerde. Şimdi başka başka seriler yapmayı düşünüyorum.
Ee, diyecek söz yok. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kötü bir ölüm oldu. Ki en korktuğum şey Creeper tarafından öldürülmekti zaten bu oyunda. Creeper tarafından öldürüldük. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.